Sayın seyirciler, Kurtdereli Spor Salonu'nda sürdürülen liseler arası genç erkekler basketbol turnuvasında görüntülerini izlediğiniz karşılaşmada aldığı galibiyetlerle finale adım adım yaklaşan Mehmet Bolluk Anadolu Lisesi basketbol takımı bugün BALIKESİR Anadolu Lisesi ile karşılaştı. Karşılaşmada rakibini açık bir farkla 94-33'lük skorla yenen Mehmet Bolluk Anadolu Lisesi bu galibiyetle finale bir adım daha yaklaştı. Mehmet Bolluk Anadolu Lisesi'nin galibiyetiyle sonuçlanan karşılaşma sonrasında KRT Spor'dan Hakan Küçükakman, kazanan takımın koçu ve okul beden eğitimi öğretmeniyle basketbolcu öğrencilerle röportajlar yaptı.
Kazanacağımız belliydi. Önceden bu maçı kazanacağımızı biliyorduk. Önemli olan bizim hedefimiz de şu anda bundan sonra Siyer'le yapacağımız bir maç var. O maçı da kazanıp bundan sonra il birinciliği maçında Bandırma'yı yenebilmek. En büyük hedefimiz bu. Bandırma'yı da yendikten sonra zaten il birincisi olacağız. Çocuklar her geçen maç, her geçen oyun kendilerini geliştiriyorlar. Bugün de mükemmel bir maç oynadılar. Onlarla gurur duyuyorum. Umarım şampiyon oluruz.
Adım adım şampiyonluğa doğru gidiyoruz. Bizi bekle Banvit.
Şampiyon olmaya adayız. Bu sene bunun için oynuyoruz. Balıkesir'de yendik. Şimdi önümüzde Siyal var. İnşallah onu da yeneceğiz. Şampiyonluğa doğru devam ediyoruz.